Bugüne kadar 5 kez restorasyon gören Sultanahmet Camii'nde 2018 Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce 6. restorasyon başlatılmıştı. Sultanahmet Camisi Koruma ve Restorasyon Çalışmaları Projesi tamamlandı ve cami bugün Cuma namazı ile yeniden ibadete açıldı.
Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, bu mübarek Cuma gününde ve Ramazan bayramının ilk gününde ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Şurada toplandığımız gibi Resulullah Efendimizin Livaül Hamd isimli sancı altında da cümlemizi haşru cem eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda minarelerinin gölgesinde toplandığımız Sultanahmet Camii'nin avlusundan dua ediyoruz. Bu camiyi ilk yapan Sultan Ahmet'in ruhunu şad eyle ya Rabbi. O günden bugüne kadar tadilatında ve tamiratında emeği geçen bütün kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, işte bugün 5 yıldır yapılan tamirat çalışmalarının sonunda açılışını yapıyoruz. Hayırlı eyle ya Rabbi. Milletimiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Devletimiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Bu hale gelişinde emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Kültür Bakanımız ve heyeti ekibi, Vakıflar Genel Müdürlüğümüze, emeği geçen bütün kardeşlerimize, hayır sahiplerine, hayır sahipleri için dua ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Onların daha nice hayırlar yapmasını nasip eyle ya Rabbi. Bu camiyi gençlerle, çocuklarla, kadınıyla, erkeğiyle, cemaatini bol eyle ya Rabbi. Bu camiyi medrese olarak değerlendirmeyi hocalarımıza nasip eyle ya Rabbi. Hocalarımızın derslerinden istifade etmeyi bütün cemaatimize nasip eyle ya Rabbi. Şurada bulunan cemaatimizin, kardeşlerimizin bütün geçmişlerin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Onları umduklarına nail, korktuklarından emin eyle ya Rabbi. İbadetlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bayramımızı mübarek eyle ya Rabbi. Kâfe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Hazır mıyız? Şimdi kordeleyi kesiyoruz ve her makas kordeleyi kesen kardeşlerime bugünün hatırasına hatıra olarak kalacak. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan restorasyonu tamamlandıktan sonra Sultanahmet Camii'mizin yeniden ibadete açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş, tüm İslam aleminin, Müslümanların, şehrimizin, ülkemizin yeniden hizmetine sunmuştur.